Bismillah.
Kız, geldi seninki.
Bir daha o salak için seninki dersen evi bırakıp kaçarım.
Delinin zoruna bak. Arabacı olması namusuna mı dokundu? Baban da eşeğe küfeleri yükler, mahalle arasında zarzavat satardı.
Metin, ne haber lan?
Vay, arabacılar kralı!
<laughs>
Aa, delinin zoruna bak! Hadi elini çabuk tut! İşe gidiyor, işe! Ay, aman, ay!
Merhaba. Merhaba dedik.
Kör müsün? Ağzımda firkete vardı. Nasıl cevap verirdim?
He? Bil bakalım sana ne getirdim. Lokum. He? Bu sabah seni işe ben götüreyim.
At arabasıyla mı?
Nesi varmış at arabasının?
Ah, hoş geldin Metin abicim.
Hoş bulduk canım.
Anne akşama geç gelirim.
Ay ne sümsük şeysin be! Bunun babası beni saçımdan sürükleyerek kaçırmıştı.
Ya ne yapayım be?
Oturuyorsun hala, kalk yürü!
He?
Peşinden git oğlum, iyice asıl, erkekliğini göster!
Hadi, hadi!
Aa, çüş!
<laughs> Onu demedim ulan, şey yani, erkek gibi davran, hadi! Hadi lan! Zeki! Zeki! Vah yavrum! Nereden geldi bu dert başımıza?
Metin!
Kalk anam, yok bir şey.
Ay geçmiş olsun, kaldır bakayım başını. Heh. Ha, aferin, geliyor.
Ne oluyor lan? Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol Metin, sağ ol. Merak edecek bir şey yok ulan, ufak bir baş dönmesi.
Gel şöyle bak.
Al şunu evladım, tut bakayım.
Ay. He?
Heh. Aç ağzını evladım.
Ya Adile abla be, üf!
Aa, koca karı ilacından vazgeçmeyeceksin oğlum. Aa, rahmetli babaannem yapardı bunu.
Tamam, tamam.
Bekarlık azgınlığına ve baş dönmesine birebir gelir. Aç bakayım ağzını.
<laughs> Sabah evde bizimkilere sinirlenmiştim, herhalde ondan oldu.
Belki.
Aç, aç bakayım ağzını. Vallahi kızı vermem sana, tamam mı? Aç, aç. Oh.
Aa, ne güzelmiş ya! Ver abla, ver, ver!
Tabii, hadi aç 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 aç.
Ver!
Ulan obur pezevenk, ne bulsan yiyorsun, yürü hadi, ekmek parası kazanacağız, hadi!
Oh. Hadi Allah şifa versin.
Allah kahretsin! Reklam şirketi değil, eşkıya çetesi! Tam 90 milyonumuzu aldılar! İşe yarar tek bir slogan bulamadılar. Ne o? Banker Pamukoğlu hayatlar kurtarırmış. İlaç fabrikası mıyız biz? Defet hepsini! Yeni fikirler, yeni projeler getirsinler.
Altın kentin kurulacağı bölgeye gidecektik efendim.
Geliyorum, geliyorum. Ulan inşaatı bu lağımlar arasında mı yapacaksınız?
Efendim arazi ucuz.
Sus! İnek bile otlamaz buralarda.
Ne diyorsunuz efendim? Bugüne kadar 3000 kişi para yatırdı.
İyi, iyi.
Ne o? Midemde petrol mü arıyorsun doktor bey?
Konuşma, derin nefes al. Daha derin.
Affedersiniz beyefendi, bir at arabasına çarpmış bir araba. Benim arkadaşım Zeki.
Beyefendi, bendeniz banker Pamukoğlu.
Ulan yoksa sen mi çarptın Zeki'ye? Önüne baksana ulan deve!
Sakin olun, rica ederim.
Ne biçim araba kullanıyorsun?
Bırakın, yapmayın.
Ne yapayım ulan ben seni ha?
Ne yapıyorsunuz?
Kesin be, kes ulan!
Rica ederim.
Akşama kadar böyle duracak mıyız ulan?
Sabırlı ol oğlum, biraz sonra bitecek.
Ya.
Kazadan ötürü bir tek sıyrık bile yok vücudunda.
Ama atlar öldü, ne haber? İkisi de.
5 mislini veririm.
10 tane mi at vereceksin?
Parasının 5 mislini.
Korkarım o parayı yiyemeyecek.
Öyle bir yer ki aklın durur.
Neyin oluyor o genç senin?
Kardeşten de yakın, arkadaşım.
Sık sık bayılır mı böyle?
Oo! <laughs> Hem de nasıl? Adile ablanın kızı var ya, Jale. Bizim salak ona yanık. Bizimki arabacı, kız da butikte çalışıyor. Hani anlayacağın yüz vermiyor. Zavallı olan içli, anladın mı? Ne zaman kız kıvırsa içleniyor, tabii içine atıyor zehri. İçine atınca da şırrak bayılıyor, şırrak bayılıyor. <laughs> Denizli horozu gibi. <laughs>
Bak delikanlı, arkadaşın çok ama çok ağır hasta.
Git işine be, hasta etme adamı.
Bir aydan fazla yaşamaz.
Milyonda bir insan yakalanır bu hastalığa.
Hiçbir kurtuluş yolu yok mu?
Yok oğlum, yok. Ne Avrupa, ne Amerika. Bu hastalığın çaresi yok.
Ne yani, göz göre göre ölecek mi be?
Ne yazık ki öyle.
Müsaadenizle efendim.
Gidiyoruz, sen gelmeyecek misin?
Hayır. Çok üzgünüm.
Hı, sağ ol. Niye ağlıyorsun lan? Kapıdan mı dinledin bizi yoksa?
Ne kapısı be?
E niye ağlıyorsun?
Ben ağlamayayım da kim ağlasın? Tam kendime bir elbise alacak parayı biriktirmiştim.
Ha?
Bu sabah evdekiler bütün paramı yürüttüler.